Recep Çetin, o dönem Beşiktaş'ın savunma oyuncusuydu. Beşiktaş, 1990 ila 1991 sezonunda Avrupa Kupa Galipleri Kupası'nda mücadele ediyordu. İkinci turda karşılaştığı rakip İsveç'in Malmö takımıydı. İlk maçta deplasmanda 1-1 berabere kalan Beşiktaş, rövanş maçını kendi sahasında oynuyordu. Maçın ilk yarısı golsüz eşitlikte sona erdi. İkinci yarıda Beşiktaş daha baskılı bir oyun sergiledi. 58. dakikada Metin Tekin'in ortasında Feyyaz Uçar kafayla topu ağlara gönderdi ve Beşiktaş'ı 1-0 öne geçirdi. Bu gol Beşiktaş'ı bir üst tura taşıyacak gibiydi, ancak Malmö pes etmedi. 70. dakikada sol kanattan geliştirdiği atakta topu ceza sahasına ortaladı. Topun gelişine Recep Çetin vurdu ve kendi kalesine muhteşem bir röveşata golü attı. Bu gol hem Beşiktaşlı hem de Malmö'lü taraftarları şaşırttı. Recep Çetin ise büyük bir pişmanlık yaşadı. Maçın kalan dakikalarında başka gol olmadı ve maç 1-1 bitti. Bu sonuçla Malmö deplasman golü avantajıyla tur atladı. Beşiktaş ise Avrupa macerasına veda etti. Recep Çetin'in attığı gol ise